Merhaba arkadaşlar. Bugün size çantamda ne var videosu çekeceğim. İsterseniz başlayalım. Öncelikle bu ilk gözü açıyoruz. Burada peçet, peçetem var. Normalde ben şey poşet öyle kullanıyorum. Küçük poşetlerde ama şimdilik bunu kullandım. Normalde telefonumu da koymuştum ama dışarıdan geldiğimiz için şarjı bitti. Ben de şarjı taktım. İlk gözde bunlar var. Telefonum da dahil. Bu arada nereye baktığımı merak ediyorsunuz. Televizyona bakıyorum. Cüzdanım. Bozuk para yeri. Durun. Bozuk para yeri. Neyse gösteremedim. Şöyle paralarım var. Daha biraz daha var da alamadım onları elime. Burada kağıt para yerim vardı. Biz şimdi marketten alışveriş yaptık. Aynen. Burası. Bir dakika klavyeyi göstereyim. Normal. Burası yakın gösteriyor gördüğünüz gibi. Tam gözükmüyor. Böyle. Ben bunu ilk aldığımda kapalıyken şuradan çevrilip açılıyor sanmıştım. Bu da benim Nivea'dan e, e, Frutti, yani Nivea'nın böğürtlen kiraz mı böğürtlen mi onu kirazlı nemlendirici. Bu <laughs> çok belli olmuyor. Bu kadar böyle. Biz bunu Platin'den e, dört lira mı dört buçuk mu o kadar bir fiyata aldık. Ah. Şimdi ben çantamı toplayayım ve size veda edeyim. Şimdi bugünkü videomuz bu kadar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.